Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah bizler de iyiyiz arkadaşlar. Dünkü yaptığım peynirlerin buzdolabında dinlendiler ve bayağı güzel olmuşlar. Yani böyle kalıp kalıp kesebildim. Dağılmıyor da. Şimdi bunu kahvaltı yapacağız. Kahvaltı için hazırladım. Üzerine de biraz çörek otu serptim. Çörek otunu önce serpmedim arkadaşlar. Çünkü çörek otunu benim çocuklarım yemezlerdi. Acaba mı dedim yerler mi ki diye onlara da bir şans vermek için çörek otunu koymamıştım ama baktım yemeyecekler artık, bizim için böyle üzerine çörek otu serptim. Şimdi burada da birazını ayırdım. Bununla da işte o labneyi deneyeceğim. Şurada dışarıdan getirdiğim, balkona koymuştum. Balkondan getirdiğim suyu var. Çökelek suyum var. Onu şimdi biraz bunun içerisine kontrollü bir şekilde ekleyip rondodan geçireceğim. Robotumu çıkartmaya üşendim. Onun için şu el robotuyla yapacağım. Benim bu da bayağı güçlü. Onun için dedim onunla bir deneyeyim. Peynirimin içinde böyle siyah siyah tortular kaldı. Onlar da şeyin arkadaşlar, sirkemin dibine, sirke dibine çöküp böyle tortu gibi oluyor ya, böyle siyah siyah onlar var. Onları da yani süzebilirdim ama unuttum yani o anda süzmeyi. Öyle olunca içinde böyle siyah siyah şeyler gözüküyor bazı yerlerinde. Şimdi hemen bizimkiler kahvaltı bekliyorlar. Onun için hemen bunları bir rondodan geçireyim. Bakalım nasıl olacak, bir deneyelim hep beraber. Şöyle şimdi tost makinama da şöyle iki tane tost ekmeği koydum. Onları kızartalım. Krem peynirim böyle oldu arkadaşlar. Konsistensi bayağı iyi oldu. Yani biraz kaymak gibi oldu şeyi, dokusu. Ama tadı güzel. Yani çökelek suyundan ekledim içerisine biraz, rondodan geçirdim ve böyle oldu. Güzel oldu yani. Alternatif, sağlıklı. İçinde ne olduğunu biliyoruz en azından. Şimdi hemen bir de tost makinesine ekmek koydum. Bakalım inşallah onunla beraber hemen bir tadım testi yapacağız. Hazırlandık, İfa'yı bekliyoruz. Nereye gidiyoruz? Nereye gidebiliriz?
Yani.
<laughs> Sen işe. Biz de annemgile gidiyoruz arkadaşlar. Bir haftadır görmedik annemgile. Yani bir kahvaltı yaptık. Ortalığı toparladık. Mehmet Ali'nin dışarıda işleri vardı. O çıktı. Ondan sonra geldi şimdi bizi aldı ve gidiyoruz.
Evet. İfa'nın okulun önündeyiz.
Aynen, İfa'nın okulunun önündeyiz. İfa'nın çıkmasını bekliyoruz. Mehmet Ali bizi bırakıp oradan işe geçecek. Yarın misafirimiz var. Hazırlık yapacağız ama herhalde akşam gelince yaparım onları. Biraz bir şeyler koydum tezgahın üstüne, kıyma falan çıkarttım. Yarına biraz bugünden hazırlık yapmam gerekiyor. Artık akşam geldiğimizde ya babam bırakır ya da artık Mehmet Ali işten çıktıktan sonra bizi alır. Arabam bugün.
Ben de.
Aynen, bugün sende araba.
Öyle yani, bekliyoruz Hifa'yı. Belki bugün bir ara bir küçük Rossmann'a veya Rewe'ye gidebilirim. Bir iki ihtiyacım var onları almak için. Ama bakalım, dışarıda da çok fena yağmur yağıyor. yedi derece.
Evet.
Sabaha kadar rüzgar esmiş. Sonra sabaha karşı yağmur başlamış. Ve ondan beri de yağıyor.
Ya.
Sabah ben Hifa'yı gönderirken bayağı şemsiyeyle falan gitti yani Hifa.
<laughs> Yarına kar gösteriyor.
Aa, ciddi misin?
Hatta bu akşama, yarın, yarından sonra bakalım ya.
Aa, kar geliyor bakalım.
Artık kar da kar değil. İki dakika yağıyor.
Aynen, çok çabuk eriyor ya. Geçen sene gene çok durdu Mehmet Ali.
Hiç de bile. Sekiz kere yağdı.
Ama iyi de sekiz, tam sekiz kere yağdı da biz bir kar oynamaya falan gittik.
Takvim tutuyorum ben.
Bayağı yani dizimize aşkın yağdı. Yani çok da az yağmadı.
Yok değil.
Aynen. Bakalım. Ay ne iyi ya. Akşam yağarsa İfa'yla seyrederiz.
Evet.
<laughs> Süper.
İş yerinde hiç süper değil.
Evet haklısın. Senin için hiç süper değil. Neyse bugün arabayla gidiyorsun. Akşam hemen işten sonra direkt eve. Bence şu okulun önüne şuraya park edelim. Çıkar çıkmaz bizi görsün.
Aynen.
Evet, ben size bugün sabah mayalı yapsam mı acaba derken annem benden önce davranmış ve mayalı hamurunu yoğurmuş.
Şu değil mi?
Şimdi mayalı yapıyoruz.
Üçlü yok muydu orada?
Üçlü de var da getireceğim.
Onu getir.
Baba üçlüyü bulamadık. Burada sadece bu vardı. Sen mi oğlum? Evet. Bak anneanne nasıl güzel mayalı yapmış Yusuf Selim. Gördün mü? Bak bunları da anne yaktı galiba. Efendim? Bak. Evet arkadaşlar. Çocuklar annemlerdeler. Onlar oyun oynuyorlardı. Ben de dedim bir hemen Rossmann'a gideyim. Yarın misafirim gelecek. Onlar yani üç bebeğimiz var. Üç çocuğumuz var. üç ve dört yaşlarında. Onun için dedim biraz böyle küçük kıtırlar alayım Rossmann'dan. Bir de üyüdeceklik yoğurt alacağım. Aman dışarıda kar yağmış. Abo. Bizim hiç haberimiz olmadı. Eyvah eyvah. Hemen yukarıyı aramam <laughs> lazım. Bir aşağıya baksınlar. Ay ben o kadar panik olurum ki kardan. Yani böyle. Neyse bu çamura çalık bir kar. <laughs> Ama ben normalde çok panik olurum karlı havalarda. Böyle düşme korkusu, böyle kendimi sıka sıka yürüdüğüm için işkenceye dönüşür. Eyvah eyvah.
Bak hele kar yağacak yağacak dedik dedik, sabahtan beri gerçekten yağmış. Huu, hava da soğuk. Ay. Annemin de çöpünü almıştım, onu da atayım hemen. Bu arada aküm o kadar az ki. Onun için kısa kısa çekeyim en iyisi. Geri gelmeye kadar yetsin. Şimdi bizimkiler falan ararlar. Ay hemen şurada biliyorsunuz Rossmann ve Rewe hemen şu ileride. Hemen iki dakika gidip geleyim. Keşke şemsiyeyi almasaydım. Ben de yağmur yağıyor diye <laughs> şemsiye almıştım yanıma. Hiç gerek yokmuş. Belasız belasız geldim Rossmann'a. Kaymadan düşmeden geldim Rossmann'a. Baş tarafta bayağı iyi şeyler vardı. Terlikler gelmiş ama benim bedenim yoktu. Evde güzel oluyor. Pantuf aldım ama böyle yumuşak bir şey daha olsaydı iyi olurdu. Şimdi Rossmann'da Rossmann'da çok dolanmayacağım kızlar. Çok dolandığım zaman ihtiyaç var yok her şeyi alıyorum. Şimdi biliyorsunuz tam indirim günleri ama ben bu indirimden de faydalanmayacağım. Zaten çok bir ihtiyacım yok ama asıl indirim şimdi üç dört hafta sonra başlayacak. Eğer ihtiyacım olursa o zaman almayı düşünüyorum. Çünkü şu anda satılmayan her şeyi tekrardan yüzde altmış, yüzde yetmiş indiriyorlar. Onun için şu an alışveriş yapmayı düşünmüyorum. Yani zaten yeni alışveriş yaptım. Hani bir çok ihtiyacım da yok. Olsa yapardım ama bir ihtiyacım da yok. Şimdi çocuklara böyle güzel bir tabak hazırlamak için ortaya çerez koyuyoruz. Bu sefer çocuklar ne yiyeceklerini bilmedikleri için şekere çikolataya abanıyorlar. Öyle olsun istemiyorum. Onun için onlara da şimdi buradan küçük küçük şeyler alacağım ki onlar da yiyebilsinler. Yani bakalım. Belki sonra gösteririm sizlere de. <laughs> Çıktım gidiyorum. Ama inanılmaz böyle çok güzel yürünecek bir hava var kızlar. Soğuk ama yani tam böyle güzel yürünecek bir hava. İyi ki çıkmışım <laughs> akşam akşam. Yani şimdi alacaklarımı aldım. <coughs> Ve geri gidiyorum. Yani öyle çok acil bir ihtiyacım da yoktu ama dedim bir kıvranıp geleyim akşam akşam. Her zaman böyle akşam böyle bir güzel küçük de olsa yürüyüş yapamıyorum. <clears throat> Hazır dedim çocuklar da oynuyorlarken ben bir kaçıp geleyim. Şimdi aldım bir iki. Geri gidiyorum annemlere. Birazdan babam işe giderken bizi de eve bırakır. Annem İfa'ya teklif etti bizimle kal diye ya. Karşı kaldırımda sanırım kavga var. Ben çok tedirgin olurum. Onun için de hep böyle şeylerin ortasına düşerim.
Neyse. Çok ileri boyutlarda bir şiddet yok ortada. Allah esirgesin. Hadi bakalım. Yürüyelim, elim dondu. Elimi cebime katayım bari. Kızlar demin dedim ya babam bizi eve bırakacak diye. Babam şimdi önümden işe çıktı. <laughs> Beni görmedi. Önümden geçti gitti ve beni görmedi. Muhtemelen telefon gelmiştir. O onun için apar topar çıkmıştır. Neyse Mehmet Ali geçerken alacak artık biz. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Dur bir arayıp diyeyim sen bizi almadan nereye gidiyorsun <laughs> diye. Allah'ım yarabbim. Neyse yani. Acele bir işim yoktu evde de. Ha dediydim geç olmadan gideyim şimdi Mehmet Ali on buçuğa anca gelir. O gelmedi, çocuklar yoruluyorlar. Bay. <laughs> Kaldım burada. Ay. Hayır önümden geçti, ben de bir an plakaya baktım, babamın araba. Yanımdan geçti, hiç haberi olmadı benim olduğumdan. Ama çok karanlık zaten, pek fark etmesi de mümkün değil. Allah'ım yarabbim. Gidelim bakalım eve. Evet arkadaşlar, yılın ilk karı. O kadar güzel yağıyor ki. Maalesef arkadaşlar oğlum akşamüstü hastalandı. Yarınki misafirlerimi maalesef iptal etmem gerekecek. Yani bayağı hasta çünkü arkadaşlar. Yani akşamüstü ağlayarak uyudu. Uyuyakaldı yani ağrıdan karnı ağrıyor. Ve o kadar kötü durumda ki şu anda. Bildiğiniz ağlamaktan gözleri falan şişti çocuğumun. Onun için misafir hazırlığımı da yarıda kestim. Kıyma falan çıkartmıştım artık onu hemen bir kavuru veririm, buzdolabına atarım. Başka türlü kullanırım ya da buzluğa da atabilirim. Bakmam lazım ama yani zaten babaannemle halam gelecekti. Sağ olsun onlar da anlayışlılar yani. Şimdi eşim içeride Yusuf Selim'in yanında. <clears throat> Ben de hemen işlerimi halledip inşallah bakalım yatırabilirsek, ama pek yatacağını da sanmıyorum. Annemlerde de uyuyamadı çünkü. Ay bayağı da şiddetli kar yağıyor. Sizlere de göstermek istedim şöyle. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı geceler. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda daha sağlıklı bir şekilde görüşmek üzere.